Fındık üreticileri, gelin hasatsan H iki bin elli isterseniz mahsulünüzü römorka aktarabileceğiniz hasat makinesini yakından tanıyalım. otuz beş beygir gücünde küçük traktörlerle en dik arazilerden bile fındığınızı toplayabilirsiniz. Fındığın kurumasını beklemeden yaş olarak toplayabilir. İsterseniz elli artı elli çift hortumla, isterseniz yetmiş beş metreden tek hortumla fındığınızı toplayabilirsiniz. H iki bin elli modelimizde ayar yapma gereksinimi olmadığı için bütün fındık üreticilerimiz kolay bir şekilde kullanabilirler. İsterseniz tekerlekli H iki bin elli, isterseniz tekerleksiz H iki bin elli ile traktörünüzün T koluna takabileceğiniz iki farklı ürünümüz mevcuttur. Ziraat Bankası'nın devlet destekli faiz indirimiyle beş yılda ödeme imkanından sizler de yararlanın. Kaliteli hizmet ve güçlü servis ağıyla fındık sezonunda hasatsansız kalmayın, bahçelerde perişan olmayın. Hasatsan, dünyanın lider fındık hasat makineleri üreticisi.